Dünyanın en büyük denizcilik fuarlarından olan Posidonia 2024 Uluslararası Denizcilik Fuarı 3. gününde de ziyaretçilerin yoğun ilgisine sahne oldu. 82 ülkeden 2000'in üzerinde şirket ve 26 ülkeden 85'in üzerinde tersanenin yer aldığı, uluslararası taşımacılık uzmanları için önemli bir buluşma yeri olan fuarın 3. gününün akşamında Türk heyeti Atina Büyükelçiliğindeki resepsiyonda Yunan denizcilik sektörü temsilcileriyle bir araya geldi.
Bu akşam Posidonia Fuarı vesilesiyle denizcilik sektörümüz temsilcileriyle Yunan denizcilik sektörü temsilcilerini bir araya getiren bir etkinlik, bir yemek daveti yapmak istedik. Bu yemek daveti için bize sponsor olan İMEAK Deniz Ticaret Odamıza ve Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'ne, GİSBİR'e, Tamer Bey'e ve Murat Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz.
GİSBİR ve İMEAK Deniz Ticaret Odası sponsorluğunda gerçekleşen resepsiyonda İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran ve Yönetim Kurulu üyeleri, GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Vekili Elif Ceren Gülcek, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak, Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Nurettin Çalışkan, Yönetim Kurulu üyeleri Ebru Paylan Şenkaya ve Salih Bostancı, Genel Sekreter Mehtap Özdemir, Dış İlişkiler Sorumlusu Ahmet Şamlıoğlu ve Medya Danışmanı Cüneyt Yalınkılıç yer aldı. Resepsiyonun ardından Türkiye Atina Büyükelçisi Çağatay Erciyes düşüncelerini paylaştı.
Bu seneki Posidonia Fuarı bugüne kadar düzenlenenler arasında en geniş katılımlı fuarlardan birisi oldu. 82 ülkeden katılım sağlandı. Ülkemizin de Murat Bey'in de bana söylediğine göre ülkemizin de katılımı şimdiye kadarki en yüksek katılım. Yaklaşık 69 Türk firması var. Türkiye standimizde de, Türkiye pavilyonunda da 15 firma var. Dün bütün pavilyondaki Türk şirketlerini ziyaret ettim. Onlar da fuardan çok memnun kaldılar. Bence son derece başarılı bir fuar oldu. Katılımımız da çok iyi oldu. Ve denizcilik sektörümüzü de burada tanıtmış olduk. Deniz ticaret filomuz 12. sırada. Hakikaten denizcilikte son 20 yılda büyük atılımlar yapıldı. Ben bütün bu olumlu atmosfere denizcilik sektörümüzün de Olumlu katkılarda bulunacağına inanıyorum. Bu fuarın da bu bakımdan iki ülke arasında denizcilik sektörlerinin, gemicilik sektörünün ilişkilerinin daha da arttırılması için önemli bir fırsat teşkil ettiğine inanıyorum. Onun için ben de bütün katılan şirketlerimize, Deniz Ticaret Odamıza, GİSBİR'e ve aynı zamanda Cem Seven'e, gemi, yat hizmetleri ihracatçıları Birliği'ne de çok çok teşekkür ediyorum.
Resepsiyonda yer alan GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Vekili Elif Ceren Gülcek, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak ve Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Nurettin Çalışkan da GİSBİR TV mikrofonlarına değerlendirmelerini aktardı.
Sayın Atina Büyükelçimizin verdiği resepsiyonda Deniz Ticaret Odası ile Gemi İnşaat Sanayicileri Birliği olarak beraber sponsor olmaktan gurur duyuyoruz. Bugün herkes burada. Burada da konuşmada bahsettiği gibi fuara katılım şu ana kadarki en yüksek seviyede. Gerçekten sektörün her yerinden insanlar katılmış durumda. Çok verimli geçtiğine inanıyoruz.
Sayın Büyükelçimiz çok güzel bir şekilde bizleri ağırladı. Denizcilik sektöründen dostlarımız buradalar. Yabancı konuklarımız da var. Güzel bir akşam geçiriyoruz. Keyifli bir akşam. Ve Posidonia Fuarı gittikçe daha bir yoğun bir katılımcıyla daha Türkiye'ye, Türkiye Gemi İnşaat Sanayi'ne değer katacak ümidi içerisindeyiz.
Türk Büyükelçimizin misafiri olduk. İnanılmaz güzel bir davet verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz GİSBİR olarak. Posidonia fuarını bu tür davetler daha güzelleştiriyor, insanları kaynaştırıyor. Bütün denizcilik camiasının Türk ve yabancı konukları buradaydı. Çok güzel, verimli bir gece oldu. Böyle bir geceye de GİSBİR olarak Deniz Ticaret Odası ile beraber sponsor olmaktan da çok mutluyuz.